Anıtkabir, büyük kurtarıcımız MustafaKemal Atatürk'ün yattığı ebedi istirahatgahıdır. Yapımı yaklaşık 9 yıl süren Anıtkabir tüm dünya Türklerinin kalbinin attığı yerdir. Anıtkabir'in yapılacak yerinin seçimi için bir komisyon kuruldu ve bu komisyon farklı yerleri değerlendirmeye aldı. Fakat Trabzon Milletvekili Mithat Aydın Anıttepe'yi çok beğendi. Komisyonun teklifini sundu ve kabul edildi. Komisyonda söz alan Emin İnankur, Atatürk'ün çok sevdiği bir öğretmendi. Atatürk ile beraber Anıttepe'ye çıktıklarında Atatürk ona "Burası ne güzel bir anıt yeri" demiştir. Atatürk adeta Anıtkabir'in olacağı yeri hissetmiştir. Anıttepe'nin eski adı Rasattepe'ydi. Yerel halk buraya Friglerden kalma tümülüsler olduğu için Beştepeler diyordu. Anıtkabir'in inşaatından önce yapılan arkeolojik çalışmalar sonucu Frig mezarlığından çıkan tarihi eserler Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne gönderilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın en sert geçtiği zamanlarda Anıtkabir için açılan projeye birçok ülkeden 49 proje katıldı. En beğenilen 3 proje arasında yer alan Profesör EminOnat ve Doçent OrhanArda'nın 25 numaralı projesi kabul edildi. Anıtkabir'in içinde simetri özelliği dikkate alınarak yerleştirilmiş yüce kavramları temsil eden 10 adet kule bulunmaktadır. Bu kulelere Hürriyet, İstiklal, Mehmetçik, Zafer, Müdafaa-i Hukuk, Cumhuriyet, Barış, 23 Nisan, Misak-ı Milli ve İnkılap Kuleleri adları verilmiştir. Piramit biçiminde çatılarla örtülü olan kulelerin tepesinde eski Türk çadırında görülen tunç mızrak ucu vardır. Kapı ve pencerelerin üzerinde ise eski Türk motifleri, kulelerin iç duvarlarında o kulenin ismiyle ilgili bir kompozisyon ve Atatürk'ün sözleri vardır. Barış Parkı Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözünden hareketle 24 farklı ülkeden getirilen ağaçlarla oluşturulmuştur. Anıtkabir'de bulunan yaklaşık 45.500 ağaç zengin bir flora oluşturmuştur. Buradaki ağaçların çoğunun boyu kısadır ve Ankara'nın her yerinden görülebilmesi için bilinçli olarak seçilmiştir. Ziyaretçileri Atatürk'ün huzuruna çıkarmak için hazırlanan 262 metre uzunluğundaki yolun iki yanına oturmuş pozisyonda 24 Oğuz boyunu temsil eden 24 adet aslan bulunmaktadır. Aslanlar Atatürk'ün Türk ve Anadolu tarihine verdiği önem sebebiyle Hititlerin sanat üslubuyla yapılmıştır. Türk kültüründe güç sembolü olduğu için seçilen aslan figürlerinin çift olması milletin birlik ve bütünlüğünü vurgularken, aslanların kedi gibi yatar pozisyonda olması ise bu büyük gücün barışseverliğini sembolize etmektedir. AslanlıYol traverten taşlarla döşenmiştir. Anıtkabir'e gelen insanların başlarını öne eğmek için taşların arası bilinçli olarak aralıklarla dizilmiştir. Şeref holüne girildikten sonra tam karşımızda yaklaşık 40 ton ağırlığında olan Atanın sembolik lahit taşı vardır. Bu taşın 7 metre altında mezar odası bulunmaktadır. Ölümünden milletçe derin acı ve hüzün duyduğumuz Mustafa Kemal'in mezar odası sekizgen olup Osmanlı ve Selçuklu mimarisinden ilham alınarak yapılmıştır. Tavanında ise Türklerin kadim sembolü sekizgen güneş vardır. Atanın naaşı Suriye'deki Caber Kalesi, Kore'deki Türk Şehitliği, Azerbaycan, Selanik'teki Doğuda Evin Bahçesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye illerinden getirilen toprakların harmanlandığı vatan toprağında yüzü kıbleye bakacak şekilde İslam usullere göre kefenlenerek defnedilmiştir.
Üç kıtadan oluşan heykel grubu İstiklal Kulesi'nin önündedir. Bu kadınlardan ikisi ellerinde Türkiye'nin bereketini simgeleyen başak çelengi tutmuşlardır. Soldaki kadın sağ elle uzattığı kap ile Atatürk'e Allah'tan rahmet dilemektedir. Arkadaki kadın ise Atatürk'ün ölümünden duyduğu acı ve hüzün ile yüzünü kapatmıştır. Üç erkekten oluşan heykel grubu Hürriyet Kulesi'nin önündedir. Sağdaki erkek miğferi ve kalın kaputu ile Türk askerine, onun yanında elinde kitabı olan heykel Türk gençliğini, arkada duran heykel ise yerel kıyafetleriyle Türk köylüsünü temsil etmektedir. Anıtkabir'de Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi vardır. Burada Atatürk'ün kullandığı eşyalar, kendisine hediye edilen armağanlar, giysiler, Atatürk'ün madalya ve nişanları, panoramalar, yağlı boya tablolar, rölyefler, büstler ve maketler yer almaktadır. Ayrıca Atatürk'ün özel kitaplığında Fransızca, İngilizce, Yunanca ve Latince toplam 3123 kitap vitrinlerde sergilenmektedir.